Ne yapıyorsun anne? Bebeklerinle mi oturuyorsun? Hmm. Hadi oyun oynayın biraz bebeklerinle. Zıp zıp zıplayın, burada kayın. Aa, Dağhan'ın evine bakın, harika kanatlar var. Değil mi Dağhan? Ne varmış içeride? Hiçbir şey yok. Dağhan evde değil misin? Tak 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 tak. Dağhan. Tak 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 tak. Bakalım. Hah, Dağhan evde yok. Kapısı da açık. Arabası da burada. Bisikleti de burada. Ah, burada mıydın Dağhan? Tak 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 tak. Ay Dağhan evde mi acaba? Tak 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 tak. Ay. Fil çıktı dışarıya. Fil. Ah bebek. Ne oldu size? Dağhan nerede? Attı mı sizi dışarıya? Ağladınız mı? Ay şimdi geri gitti. Ah nereye gitti fil? Bebek nerede bu fil, gördün mü sen? Aa, birden kayboldu. Ah, ah, bebek de gitti. Köpekçik. Nerede bebek, gördün mü sen? Ay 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 o da yok oldu. Ay geri geldiler. Ay bebek de geldi. Ah fil de geldi. Ağlamayın ağlamayın. Nerede Dağhan? Hadi ben sizi parka götüreyim o zaman. Hadi gelin. Ay yakaladım seni. Yakaladım seni. <laughs> Buradasın. Yakaladım seni Dağhan. Ne yapıyorsun sen? Ay. Ay. Bebeklerini dışarıya attı. Ay. Aa, kayboldu tekrar. Aa, gelin bebekler, kaçalım. Kaçalım. Hadi kaçır bizi. İmdat. Hadi sizi parka götüreyim. Parka gidelim. Şuradan da geçelim. Buradan da. Ah, Dağhan parka da gelmiş. Dağhan neden parka geldin? Biz oynayacaktık burada. Hadi kay bebek. Hadi. Hop. Hadi bebeklerini parkta oynat. Hadi oynasınlar anne.
Onlar uyuyacaklar mı? Tak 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 tak. Kapıyı açar mısın Dağhan? Ay. Ay. Dağhan. Bebekler burada topla oynuyor. La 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 la. Ay. Ay niye attın ya? Hadi yatır da uyusunlar annesi. Hadi.
Ay ay ay.
Ah. Daha. Kap Dağhan. Ne yapıyorsun? Mama mı yiyorsun? Aa, evinin içi çok güzel. Hmm. Çok güzel olmuş. Aa, bakayım burada ne var? Soğan, domates, karpuz, salatalık, armut ve çilek.
Anne, anne,
Annem, çatallarımız da var.
mom,
Dağhan da burada mama yiyor. Bu da buzdolabı mı? Aa, buzdolabı bomboş, bunu dolduralım. Tamam mı? Hadi bana da karpuz kes de yiyeyim bari.
<laughs>